Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle yine aynı şey, hmm, etamin deseninden, kaneviçe deseninden bir yazmam. Böyle su yeşilinde, küf yeşili olarak geçiyor. Evet, küf yeşili olarak geçmiş. İpi de yani bir tık ipi koyu gibi ama değil. Burada açık renk görünüyor arkadaşlar. Ee, içinde bulunan renkler yine sarı. Böyle hangi renktendi? O yanımda şu anda fuşya. Böyle fuşyanın biraz daha koyusu. Mavi içinde bulunan renkler. Şunları bilemedim arkadaşlar. Yani bu, bu çok, bunlar çok açık gibi. Aslında bu buna uygun gibi içleri ama dışları koyu gibi. Koyusunu getirdim. Koyusu da böyle bir tık daha boğdu. Ee, şöyle bu içindeki bulunan rengi bir tane şu üstünden yaptım. Yani model çıkarttım ama bunun devamı var ipimin. Bakalım, önce bir şu renkte kararsız kaldığım için şu rengi bulabilirsem bu ikisini değiştireceğim. Sanki bu renkler uymuyor gibi geldi. Bir, bir ton daha koyusu olursa daha iyi olur. E, modelimi arkadaşlar Gamze'nin Renkli Dünyası'nda görmüştüm. Ve yapılınca çok güzel oluyor. Şimdi böyle e, beğenir misiniz bilmiyorum. Ben çok beğendim. İçi, içi de dışı da böyle e, dolgulu. Şöyle bir tane büyük model yapıyorsunuz motifi. İki tane de yanına küçüğünü ekliyorsunuz. Tekrar buraya başka bir renkten devam edeceğiz. Şimdi altını kısaca anlatalım. Altı altı hep aynı. Küçük motifte de aynı, büyük motifte de aynı. Şöyle bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Altını üç zincirle yaptım arkadaşlar. Biraz seyrek e, yaptım ki bu modelde öyle görmüştüm. Arkadaşın e, herhalde YouTube kanalı yok diye biliyorum. Çünkü yapılışını bir yerde görmedim. üç tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. üç tane zincir çektim. Üstünden gittim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir yaptım. Şöyle tığıma da üç defa doluyorum. Şöyle gösterelim. Kameradan çıktım. Şöyle üç, yedi tane zincir çektim. Tığıma üç tane doladım. iki tane tığ battı atladım. Şöyle üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye yukarıya kadar çıktım. bir, iki, üç. bir, şöyle bir, iki, üç.
Şuradaki yuvama girdim. Son kapattım. Bunu bir sayıyorum. iki, üç, dört. dört tane yaptım. Beşinciye bu, buraya aşağısına kapattım. Şöyle e, bir model çıktı arkadaşlar. Yaprak desenine benziyor. üç, dört. iki defa doladım. bir, iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. Bu ortaya e, motiflerimizi yapacağımız için kenarlarına da tutturacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şuradan alttan da girdim. beşinci. Şöyle tırnağımızla e, sıkıştıralım arkadaşlar. üç, üç yaptım bu sefer. Bir tane doladım. bir, iki, üç. üçte çıktım. bir, iki, üç. Bunu aldım. Bu şekilde kapattım. iki, üç, dört sık iğne. Burayı da sık iğne dolduruyorum. üç tane tığımı atmıştım. Burayı da yedi defa dolduruyoruz arkadaşlar. altı defa doldurdum. Şu tığ battıma da batıyorum, sabitliyorum. iki, üç, dört. Şöyle yine dört tane tığ battı yürütüyorum böyle üstünden. Ben dört tane bıraktım arkadaşlar. Zaten hani aradaki modeller de küçüklü büyüklü gittiği için dört tane model motif bıraktı, şey tığ battı bıraktım. altı yedi tane zincir yaptım. üç defa tığıma doladım. bir iki tane bıraktım. Üçüncüye yine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Burada yine üç tane yapıyoruz. Tığımızı bir defa doluyorduk. üç defa da çıktık. Yine aynı şeyleri yapacağız. üç tane zincir yaptım. Buraya girdim, kapattım. Bu model böyle üstü biraz daha teferruatlı arkadaşlar. En iyisi böyle kalsın. Şöyle çekelim. Ee, bu rengin bir tık koyusu e, vardı elimde. Onu kullandım. Şimdi e, ben maviyle devam edeceğim arkadaşlar. Ya da bu renkten mi kullansam? Böyle birbirine çok yakın. Bu rengi kullanalım. Daha açık görünsün. Sonra maviyle devam ederim.
Şöyle modelime baktım. Önce bu zincirleri yapacağız arkadaşlar. beş altı tane zincir yapacağız. Şuradan o e, kenardaki kapattım. bir iki üç dört tane zincir yaptım. Şu ortaya battım. bir iki üç dört. Şöyle geçirdim arkadaşlar. Pardon. dört beş yapıyorum arkadaşlar. Hmm, burada bir püf noktası var. Şöyle tığımızı çıkartacağız. Bunun içinden geçirip bu şekilde bir iki üç dört beş. Yine aynı yere kapattım. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tekrar geri dönüp aynı yuvaya kapatıyorum arkadaşlar. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Aynı kapattım, üç oldu. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tekrar aynı yuvama kapattım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tekrar girdim, kapattım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Tekrar girdim, kapattım. Şurada bir iki üç dört beş altı tane yuva olması lazım. İlk başta bir iki üç dört beş altı tane yuva olması lazım arkadaşlar. bir pardon. Evet. altı tane yuva olması lazım. iki üç dört. Şuradaki buraya kapattım. bir iki üç dört beş altı tane zincir yaptım arkadaşlar. Modelin arkasını, yazmanın arkasını çevirdim. Buradan iliştirdim. Bütün kulakçıkları böyle altı tane zincir yapıp kapatıyorum. bir iki üç dört beş altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben model çıkaracağım diye bir tık küçük yapmıştım arkadaşlar. beş zincir çekmiştim. Biraz model çok küçük oldu. İlk başta çıkardığım örnek. Şimdi size ondan altı tane zincir yaptırıyorum. altı. Şöyle buradaki kulakçığa kapattık. bir, iki, üç, dört, beş. Yani üstüne beş tane e, şu şeyden olacak arkadaşlar. Pardon. Bakıyorum. Tamam. altı tane. Düz e, bir tane zincirimizi ya da şuradaki kulağa batıyorum. Şuradaki kulağa battım. Bir zincir yaptım. Burayı da böyle sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar iki, üç, dört tane zincir yaptım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Tekrar buraya geçtim. Hiçbir şey yapmadan sık iğne ile. Burada böyle gelince şey netlik kazandığı için kameradan çıkıyormuşum gibi aşağı eğiliyorum. üç mü oldu arkadaşlar? üç, dört tane zincir yaptım. Buraya kapattım. Pimpirik yapıyoruz yani tepelere. iki, üç. Şöyle tekrar yan taraftaki zincirin üstüne geçtim. üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir yaptım. Kapattım. bir, iki, üç. Şöyle oluyor arkadaşlar. Üstünü sürekli sık iğne ile kapatmamız lazım. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Masada böyle çok zorlanıyorum. Dirseklerim şey yapıyor. Ama normal oturduğunuzda daha rahat yapabiliyorsunuz. Hepimiz öyleyiz. iki, üç. Buraya da üç tane sık iğne. Tekrar direkt e, buraya üç tane e, sık iğne ile geçiyorum zincirimin üstüne. dört tane zincir. Battım, pimpirimi yaptım. bir, iki, üç. Sonra buraya batıyorum arkadaşlar. Yine yeşil yuvamın içine battım. Zincirimi kapattım. Arkadan ipimi böyle çektiriyorum arkadaşlar. Herhangi bir şeyden. Orada yakarsam orada görünüyor ve beni rahatsız ediyor.
Ne kadar küçük kestiğime bakın şöyle. Şimdi bunu yapıp böyle parmağımla üstüne bastırıyorum. Böyle arkası da tertemiz oluyor. Şöyle bakın, bu daha güzel göründü. Çünkü altı zincirle daha büyük bir motif oldu. Şöyle. Bu daha birazcık daha minnak oldu. Belki böyle seversiniz. Mesela açık renkte nasıl güzel görünüyor. Birazcık koyu renkte daha böyle kapatmış gibi kendini. Belki de şu moru bulamazsam kullanmayabilirim arkadaşlar. Ya da şu anda sadece böyle sarı, mavi diye gidebilirim. Yani şu fuşya, bu aslında bu sökeceğim arkadaşlar. Bu biraz daha koyuya kaçtı. Şu içindeki biraz daha açık fuşya yapmayı düşünüyorum. Hem de bir, bir tık daha böyle altılı zincirle yaparım. Hemen küçük bir tanesini de anlatalım. Çok da videom uzanmasın, uzan, uzamasın, uzamasın pardon, konuşamıyorum. Çünkü içerideki çocukların sesi geliyor yine. Şurada pimpiriklerimiz aynı arkadaşlar. Yine buradan ilk baştaki kulakçıktan girdik, kapattık. Şöyle bir iki zincir yaptım arkadaşlar. Diğer kulakçığı kapattım. Buradaki görüntüsüne bağlı arkadaşlar. Buradaki zinciri çekip geri döneceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir dönelim. Dediğim gibi ilk başta ben beş zincirle yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biz de deneye deneye en güzelini bulmaya çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da böyle dört tane yaptım. Sonuncusunu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki tane daha zincir yaptım. Karşıya geçtim. Sürekli büyük model yapsaydık eminim daha çok boğardı bu modeli. Ama böyle bir küçük bir büyük yapılması arkadaşımız çok güzel düşünmüş. Teşekkür ederiz. Sayfasında da çok güzel modeller var. Ben bayılarak takip ediyorum. Şöyle kenarda kesiyorum ki makasım da körelmiş. Şöyle yaptım. Kapattım. Tamamlayalım mı? Onu da yapalım mı arkadaşlar? Şöyle devamı.
Bu da aynısından olacak arkadaşlar. üç tane. Yani şöyle üçerli üçerli gidiyor. Bir tane yavrusu, iki tane çocuğu gibi. Bir tane yavru, bir tane anne, iki tane çocuk gibi. Bir tane böyle büyük model ve motifi yapıyorsunuz. Bir yanında da küçük ama bu desen bence çok açtı. Hani bu yavru ağzı, somon rengi. Ya keşke şu model şeyi de rengi de bulabilseydim. Aslında bu renk bu renk gibi. Ama böyle kamerada daha farklı görünüyor. Şu an kameraya ışığına gelince. Bilmiyorum, içime sinmedi. Belki de kullanmayabilirim. Yani biraz da böyle şey, e, daha doğrusu iki zincir yapmadım. Üç zincirle böyle büyük modeller yaptım arkadaşlar. Bence böyle büyük modeller daha çok seviliyor. Küçük modelleri ben genelde daha çok seviyorum. Benim e, fikrimi soracak olursanız. Ama bu model de çok tatlı görünüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Çok güzel oldu.